Bilsen neler oldu ah Feride ah.
Biliyorum, haberim var.
Kamran da kaçmış üstelik.
Kaçmış mı? Çok şükür.
Öyle dediler vallahi. Seyfettin Bey'i de götürdüler. Şahit yazmışlar.
Teyzem nasıl?
Anne, bak hiç sevmediğin hareketler yapıyorum bak. Ne bir şey söyle. Bir bak bana bir şey de. Ha? Ebesi şimdilik de, kedilerin kalık kızı de. Anne kurban olayım bir şey de ne olur.
Teyze?
Ah, sen mi geldin kızım? Emniyet-i Umumiye'den geldiler. Kamran'ı soruşturuyorlarmış. Kaçakmış, firar etmiş. Tevekkeli değil, medresede bizim oğlana çevik, atmaca derlerdi. Ha Seyfettin Efendi'yi de aldılar götürdüler. Aç mısın?
Değilim. Lakin sen epey yorulmuşsun.
Yok.
Sen otur. Ben sana bir kahve yapayım. Dinlen.
Yok yok, ben yorulmadım. Ben yorgun değilim. Hem bana kahve dokunur şimdi bu saatte. Dur, ben sana sofra kurayım.
Teyze.
Anne. Besime abla. Ha, şöyle.
Teyze. Teyze. Yok öyle yağma. Sen üzme tatlı canını teyzeler teyzesi. Kamran'ı bizden almak bu kadar kolay mı? Ha? Biz de sanki buyurun sizin olsun diye bekliyorduk.
Laf. Biz ne yapabiliriz ki?
6 tane çılıklı tavuk, eksik etek.
Benim beyim koca manifaturacı. Ben eksik etek falan değilim. Koca manifaturacının karısıyım ben. Ben yaptım oğlumu, ben doğurdum. Hiç kimseye bırakmam. Aferin, iyi etmiş kaçmış. O olsun.
Annem aramıza döndü. Hoş geldin annem.
Ne zaman gelecek benim oğlum evine? Bir daha göremeyecek miyim ben oğlum?
İşte sırf bu sebeple insanlara Kamran'ın haklılığını anlatmamız şart.
Bizi tefe koyarlar vallahi.
Haklısın. Muhakkak ki dinlemeyecekler. Hasım olacaklar bize. Lakin bizim güler yüzümüz, sabrımız ve cesaretimizden başka sermayemiz yok.
Oldu. Onlar bizim kuyruğumuza teneke bağlasın, biz yalamaya devam edelim.
Ne alakası var?
Biz onlar diye bir şey yok. İnsanlar bilmediklerinden korkarlar. Bu yüzden Kamran'a tepki gösterecekler. Bu yüzden biz onu savundukça bizim üstümüze gelecekler. Lakin bir mum yakan bir gölge yaratır.
İşte bunlar hep ecnebi mektebi. Ne yapıyoruz? Öbür yanağımızı da çeviriyor muyuz?
Lüzum kalmıyor. Böyle durumlarda genelde karşımdaki kendini pansuman etmekle meşgul oluyor çünkü.
O vakit niye bana şemsiyesi Frankish jurnalciler gibi konuşuyorsun ha? Kime ne anlatacağız?
Ne saçma fikirler bunlar Necmiye. Sen ettiğin lakırdının manasının farkında mısın?
Senin kadar okumadık ama bizim de bildiğimiz bazı şeyler var tabii. Madem haklıydı abim, niçin kaçtı ha? Neden?
Çünkü dışarıda zindanda olduğundan daha emniyetli olacaktı.
Çünkü hatalı olduğunu biliyordu.
Senin babanın hayatını kurtarması mı hata?
Ne kurtarması ya? Kararttı, murdar etti adamı.
Yeter!
Necmiye? Ne oldu sana ya?
Çekil, dokunma bana.
Yanıyorsun.
Sütlü.
Necmiye. Şuna bak, sen sırılsıklam olmuşsun. Ne vakittir böylesin? Ha? Ah, üstünü değiştirmek lazım senin.
Babam gibi mi oldum yoksa ha?
Yok. Kamran dedi ya, bulaşıcı değilmiş, hatırlasana.
Ha. <laughs> Çok acıyor Feride. Böyle şuradan şuradan içim sökülecek gibi oluyor.
Dur. Dur, Cumali Efendi'ye söyleriz şimdi. Hekim çağırtırız, olur mu?
Oho, çok ağrıyor.
Şşt, Necmiye, bir şey diyeceğim. Selim Bey'i çağırtalım ha, ne dersin?
Gelir mi ki?
Elbette ki gelir. Vazifesi.
Tamam, tamam çağır gelsin, iyi etsin beni.
Tamam. Tamam, tamam kuzu, tamam. Tamam.
Cumali nereye gidiyor?
Selim Bey'e yolladık. Necmi biraz rahatsızlandı da.
Nesi var?
Üşütmüş herhalde. Ateşi yüksek biraz.
Senin benim canıma kastın mı var Seyfettin Bey? Ne oldu anlatsana.
Enişte. Kadı Hazretleri ne diyor? Kamran'dan bir...
Kamran'dan söz etmeyin bana.
Göz bebekleri ışığa duyarsız. Bir ilaç kullandın mı? Düzenli olarak kullandığın ilaç var mı? Ne yiyip ne içtin bugün?
Olağan kahvaltı.
Başka? Başka bir şey yedin mi Necmiye?
Yok, yemedim.
Üzüntüden olmuş olabilir mi acaba?
Zehirlenme emareleri gibi gözüküyor şu an.
Zehirlenme mi?
Ama zamanında çağırdınız.
Neden zehirlenmiş olabilirsin ki? Her zamankinden farklı ne yedin?
Herhangi bir şey dokunmuş olabilir. Onu idrar tahlilinden sonra anlayacağız. Şimdi bir ilaç vereceğim. O rahatlatacaktır. Tedaviye tetkikten sonra karar vereceğiz.
Ne yapıyorsun sen orada?
Ben sıkıldım yatmaktan.
Necmiye, olmaz öyle şey. Aa, istirahat etmen lazım senin. Gel bakayım. Ateşin var mı? Necmiye, hadi yat.
Annem, Nurum. Bak Selim Bey yoğurt yedirin dedi.
Ay anne ne olur yapma. Hiç içim almıyor şunu ya.
Olmaz kızım Necmiye. Bak ne olursun hadi zorla da olsa bir kaşık ye. Ben de perişan oldum. Hadi çocuğum gel. Hah, bir kaşık. Hah. Al çocuğum.
Her zamanki gibi orta.
Ellerine sağlık iki gözüm.
Müsaade buyurur musunuz enişte?
Kadının ne dediğini merak ediyorsun. Otur.
Kamran eğer suçunu kabul edip bir daha yapmayacağına and içer, tövbe ederse az bir cezayla kurtulacak.
Fakat bir suç işlemedi ki. Sadece babasını yaşatmak istedi.
Yapmayacaktı.
Siz de mi onlar gibi düşünüyorsunuz enişte? Kamran şu anki vaziyetinizi görseydi emin olun kahrolurdu. Allah rızası için yapmayın.
Kahretmiş kahredeceği kadar. Artık ben ölü bir adamım.
Nasıl lakırdı enişte?
Adam mıyım orası bile muamma. Kadı beni ölü saydı. O kadar olabilsem keşke.
Ne münasebet. Adamım diye geçinen yüzlercesi attığınız tırnak dahi olamaz. O denli kıymetli bir insansınız.
Kıymetliniz Seyfettin affedilmeyendir güzel kızım. Tepeden tırnağa günahtır bundan böyle. Aslan parçası sağ olsun. Oğlum beni haramdan mamul bir şey haline getirdi Feride.
Ne dedi? Ne olmuş kadıyla?
Tutumu çok sert değil anladığım kadarıyla. Anlayacağın iş bundan sonra Kamran'da bitecek.
Seyfettin Efendi hiddetli mi Kamran'a? İyiliksiz herif. Ben sormaz mıyım şimdi ona?
Teyze, bak eniştem şu an fazlasıyla üzgün. Var mı üstüne ha? Onun biraz düşünmeye, yalnız kalmaya ihtiyacı var.
İnşallah Kamran'ımdır. İnşallah. Hadi. Allah, Allah, Allah. Besime, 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 Besime.
Vallahi canımızı zor kurtardık. Bazısının öyle gözü dönmüş ki gitmemize bile müsaade etmiyorlardı. Bekçi Rüknettin sağ olsun. O yetmeyeydi.
Seyfettin Efendi.
Buyurun beyim siz.
Geçmiş olsun.
Eksik olmayın Seyfettin Bey. Size de. Hepimize geçmiş olsun.
Emniyet Umumiye size neden gelmişti?
Kamran Bey'i arıyorlarmış.
Fakat oğlumun sizle ne alakası var? Neden sizin evde arıyorlar?
Aa, eşimize, dostumuza, ahbabımıza sormazlar mı canım orada mı diye bir bakmazlar mı? Kim bilir daha kimlere gitmişlerdir. Değil mi Seyfettin Bey?
Çay çorba mı koyayım? Ne yapayım hanımım?
Ne çayı çorbası canım bu saatte? Aa, hadi Allah rahatlık versin.
Besim mi? Sağ ol. Evini açtığın, Seyfettin Efendi'nin yanında bana sahip çıktığın için.
Ben oğluma arka çıktım. 10 yıllık ahbaplıktan sonra senin ne yanında ne arkanda dururum. Ancak karşında bulursun beni.
Neriman Hanım, bu gece benim odamda kalabilirsiniz.
Yük olduk size de.
Uyku tutmuyor değil mi? Hala inanamıyorum. Bir hata, bir yanlış anlaşılma olsa keşke. Feride, sen Kamran'ın yaptığını münasip buluyor musun?
Elbette. Bir hekimin vazifesini yapmasından daha münasip ne olabilir?
Ah, çok şükür. Bir tek ben böyle düşünüyorum sanıyordum. Soramadım da içeridekileri. Lakin Seyfettin Efendi mevzuyla alakalı biraz katı anladığım kadarıyla.
Değil. Onların arasını hiçbir şey bozamaz. İyi geceler Neriman Hanım.
Feride, bana Kamran'ın odasını gösterir misin? Onun kokusunu duymaya ihtiyacım var. Sanki tüm ömrümce özlemişim gibi.
Fakat
Lütfen.
Kamran odası hususunda çok hassastır. Mahremi nihayetinde. Bilmem yakışık alır mı?
Ben de onun mahremiyim.
Dilini bilmediğim bir ülkede gibiyim. Su gibi. Son vapur saati gibi. İçimin nasıl yandığını anlatamıyorum. Sanki kayboldum. Gözlerim, ellerim kayıp. Sağım solum yok. Belki dövülmüşüm. Üstelik kan kusmuşum. Sanki koşmuşum kan ter içinde. Son anda adımımı atmışım da karaya. Ayağımı bastığım toprak ayrılmış anakaradan. Huzurum, soluklandığım evim, her şey paramparça.
Uyuyakalmış öylece.
Söz dinletemedim.
Ben uyandırırım onu şimdi. Siz de istirahat edin enişte. Uyuyamadınız hiç.
Peki.
Teyze. Hı? Teyze. Hadi kalk yerine yat. Necmiye daha iyi. Hı.
Sabaha kadar inledi yavrucak. Artık neresi ağrıyorsa.
Ama akşamkinden daha iyi. Rengi yerine gelmiş epey. Lakin enişte, sizin renginiz uçtu.
Aklımızın uçmadığına dua edelim güzel kızım. Hadi sen de kahvaltını et. Mektebe bırakayım. Derslerini çok ihmal ettin.
Enişte, müsaade edin bir iki gün daha kalayım, olmaz mı?
Olmaz. Babana sözüm var.
Ne olur. En azından Kamran'dan bir haber alana kadar.
Haber alırsam ben sana söylerim güzel kızım.
Ne olur enişte. Bir başıma bırakmayın beni, ne olur.
Peki. Sen nasıl istersen güzel kızım.
Seyfettin Efendi mevzuyla alakalı pek yorum yapmadı. Hiddetli zannımca. Eğer babası bile karşıysa Kamran'a alem ne yapmaz.
Ne münasebet canım. Niye karşı olsun Seyfettin Efendi? Öküzün altında buzağı arayıp lafı ortalıkta çevirme Neriman. Canımı sıkma.
Besime ben düşman mıyım? Aşk olsun. Niye laf çevireyim? Senin kadar benim de canım yanıyor.
Senin canın yanamaz. Yanamaz. Sen benim doğurduğuma benim kadar üzülemezsin. Hadiseden vazife çıkarma.
Teyze.
Ne? Ne kaş göz yapıyorsun? Ha? Ben sizin gibi ebcekten cifilden filan anlamam. Ne diyeceksen açıktan de.
Neriman Hanım diyorum. Kamran'ın bize emaneti sayılır.
Kimmiş emanet? Nesiymiş ki emanet olsun? Siz ancak birbirinizin mabadını yedeklersiniz. Körler sağırlar.
Hata ettim buraya gelmek. Münevver! Dışarılığımı getir.
Neriman Hanım, rica ederim makul olun. Nereye gideceksiniz?
Böylesi bir muameleyi hak etmiyorum Çalıkuşu.
Evet, lakin dün yaşadıklarınızdan sonra dışarı çıkmanız ne kadar doğru olur bilemedim. Ortalık biraz yatışsaydı. Bakın, ben bugün hastaneye gidiyorum Selim Bey'le görüşmeye. Belki Kamran'dan bir haber vardır. Hı? Siz beni bekleyin. Ben geldikten sonra etraflıca bir düşünelim. Ne yapacağımıza öyle karar verelim.
Bilmiyorum Feride. Besime'nin aşağılamalarına daha fazla maruz kalmak istemiyorum.
Haklısınız. Elbette sizin tasarrufunuz. Lakin her şey sona erdiğinde size sahip çıkamadığım için Kamran bana müthiş kızar.
Nereye gideceğiz ki hanımım?
Neriman Hanım, rica ederim.